Tekrardan herkese merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Conquerors'ın Remastered Edition'da E U dört haritasında Osmanlı ile dünyadaki en değerli şehirleri ele geçirmeye çalışacağız dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki Wood Engine'de başkent düşünce ülke düşme modu da var. Lakin biz bu sefer başkenti düşürmeyeceğiz. Onun yerine Fransa'nın Paris'ini, Türkiye'nin İstanbul'u, İzmir'i, Fethiye'si gibi, Almanya'nın Berlin'i, Amerika Birleşik Devletleri'nin Washington'ı, New York'u gibi birçok yeri ele geçirmeye çalışacağız arkadaşlar. Ve bakalım bir sonraki savaş açtığımızda devletler tam olarak nasıl bir tepki verecek? Sizler birlikte bunu da görmüş olacağız. Şimdi isterseniz oyunumuza yavaştan başlayalım dostlarım. Yeni oyun diyeceğim. Ve buradan senaryomuzu seçeceğim arkadaşlar. Senaryolardan Osmanlı senaryosunu seçeceğim direkt olarak. Gördüğünüz üzere burada bin dört yüz kırk Rise of the Ottoman var. O yani Osmanlıların yükselişi var arkadaşlar. Bunu seçip oyunumuzu direkt olarak Osmanlı üzerinden başlatıyorum. Seçenekler. Zorluk efsanevi, savaş sesi klasik, oyun hızımız yüzde yüz iken eyalet saldırganlığı gördüğünüz üzere arkadaşlar sıfıra kadar çekebiliyorum. Lakin yüzde kırk beşte bırakacağım. Buradan Damot'u kaldırıyorum ve görüyorsunuz ki iki milyon sekiz yüz yirmi beş bin nüfusumuz varken altı yüz altmış yedi bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında buradan vergilerimizi, mallarımızı ve yatırımlarımızı direkt olarak standart konumuna çekeceğim. Ve buradan ismimizi Osmanlı İmparatorluğu yapacağım arkadaşlar. Yabancılar yaptığı için burayı yanlış bir yapmışlar. Burayı hemen düzeltelim. Osmanlı İmparatorluğu yapıyorum. Tamam. Osmanlı İmparatorluğumuz hayırlı olsun dostlarım. Şimdi diplomasimizi kapatıyorum ve buradan hemen teknolojimizi ayarlayacağım. Arkadaşlar ticaretimizi yüksek tutacağım çünkü birçok devlet büyük ihtimal bize ambargo uygulayacaktır. Etraftaki devletlere otomatikman savaş açtığımız için on beş yapacağım burayı. Burayı araştırmayı beş yapalım. Ordu bakımını olabildiğince arttıralım çünkü yeniçerilere olabildiğince ihtiyacımız var. Yönetime beş, üretim gelirine beş, vergi gelirine on verelim, hatta dokuz verelim, tamam. Kapat yapacağım. Şimdi arkadaşlar bunun verisini neye göre ölçeceğiz? Burada harita modları var görüyorsunuz ki. Buradan aşağı sürüklüyorsunuz ve burada arkadaşlar eyalet değeri var. Bakın şimdi göreceksiniz. Hükümet, yurtlar, eyalet değeri. Buna bir kere basıyorum ve gördüğünüz üzere arkadaşlar kıpkırmızı olanların değeri genelde daha yüksek oluyor. Bakın İstanbul'unki mesela çok yüksek. Roma'nınki çok yüksek. Bu arada bunu tek bölümde yapmamız imkansız. Bunun için lütfen aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olmanız yeterli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere YouTube'a da ağırlık vermeye başladık. Hızlı bir şekilde devam ettiriyoruz. Mesela burada Lizbon var. Berlin, birçok ülkenin başkenti çok değerli. Bunların hepsini teker teker ele geçirmemiz gerekiyor. Önce bir plan yapalım isterseniz. Önceki planımız arkadaşlar İstanbul, Atina, Roma, sonrasında buradaki Granada pek fazla değerli değil ama Cadiz çok değerli. Lizbon. Şöyle bakalım. Burada Memlüklerin başkenti var, Kairo. Ee, bu tarafa pek fazla gidemeyeceğiz. Ama alınca bakalım neler olacak, göreceğiz onu da. Şurayı da almamız lazım. Burası çok değerli. Bakın şuyla şu çok değerli. Onun değerli olduğu arka taraflar da belli zaten. Buraları şöyle bir kapatalım. Genelde zaten başkentlerine odaklanıyoruz. Fark ettiniz ama arka taraftaki toprakları da almanız lazım arkadaşlar.
Biraz para basalım. Paramız artsın hızlı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar Edirne'den askerlerimizi ben çıkartıyorum. Gördüğünüz üzere önce İstanbul. Yani Konstantinopol'ü alıp Konstantiniye'ye çevirmemiz gerekecek. Ben buradan biraz asker basacağım. Gördüğünüz üzere bayağı da bir askerimiz çıkıyor zaten başkentimizden. Etraftan da basacağım aynı şekilde askerlerimi. Civar şehirlerden ordu getirmek daha mantıklı olacaktır. Hemen Edirne'nin tarafından çıkıp Avrupa tarafından Anadolu tarafına geçiyorum kısaca. Direkt olarak İstanbul'a savaşımızı açalım. Ama açmadan önce aşağı taraftan da büyük ihtimal asker gelecektir. Aynı anda ben dört farklı devlete savaş açabilirim bu arada. Tamam. Burada bayağı bir asker bastık. Bu askerler bence bize yeterli seviyede olacaktır diye düşünüyorum ben. Önce buna savaşımızı açıyorum. Sonra buna savaş açıyorum. Bizans'a da şimdi savaş açıyorum. Aynı anda üç tane devlete savaş açtık gördüğünüz üzere. İlerle. Hemen gir bakalım buradan. Sen buraya giriyorsun. Sen buraya. Sen buraya. Sen de buraya. Güzel. İlerleyelim bakalım. Gördüğünüz üzere yani düşman ülkeler bize karşı koyamıyorlar arkadaşlar. Epir kapitüle oldu mesela. Haberleri geliyor. Ee, Epir yine kapitüle oldu. Atina Dükalığı da kapitüle oldu. Ve Bizans İmparatorluğu da. Hemen şimdi askerlerimizi toparlayalım. Evet, gördüğünüz üzere üç farklı yerden dört farklı şekilde değerli şehir aldık arkadaşlar. Hatta bakacağım şimdi sizler birlikte. Edirne askerlerimizi yeniden çekiyorum. Eyalet değeri vardı. Burada gördüğünüz üzere bir, iki, yani bu pek fazla değil. Bu çok değerli. Buradan bakın anlayabilirsiniz. Eyalet değeri sekiz yazıyor. Eyalet değeri sekiz. Bu kaç? Bu da sekiz. Yani bayağı fazla. İstanbul'unki de sekiz. En yüksek eyalet değeri sekiz olamaz gibi geliyor ama bakacağız. Askerlerimizin hepsini toparladım. Barış merkezlerini direkt olarak asimilasyonlarımızı yapacağım. Evet, bu tamam. Gördüğünüz üzere arkadaşlar sekizlik bir toprağı aldık az önce. Ve son olarak da Atina'yı alıyorum. Tamamdır. Şimdi eyalet değerlerinden yine en yüksek olanlara bakalım. sekizin altına genelde inmek istemiyorum. Genelde galiba sekizin üstü çok daha değerli gözüküyor. Normal olarak. Eyaletlerine yeniden basalım be. Mesela bu kaç? Buna gidemeyiz arkadaşlar. Bu yedi. sekiz, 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 sekiz. Oğlum oha, adamın hepsi sekiz lan. Bak dokuz var. on var. Ee, peki buralar hep sekiz değil mi? Oğlum Osmanlı'da on değeri olan bir ülke yok mu? Şehir yok mu lan? Başkenti taşı yap. Tamam. Şimdi peki hala yok mu, emin miyiz? Evet arkadaşlar. Osmanlı'da sekizi geçen eyalet değeri yok. O zaman bunu on yapalım bir isterseniz. Ee, şuraya gidebiliriz veya da Napoli'ye savaş açabiliriz. Bu arada Memlüklerin başkentinin değeri kaç? Oha on. Ve bizim Konstantine'nin değeri çok az. Aslında değerini arttırabiliriz bence şehrimizin.
Şehrin art, değerini arttıralım isterseniz. Bir bakalım. Bunlar işe yarıyor mu? Eğer işe yararsa çok güzel olmaz mı arkadaşlar? altmış beş teknoloji istiyor. Yani sıfır nokta altmış beş. Arttı mı değerimiz abi? Evet. Arttı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sadece ufak bir bakımla arttırdık. Ama bunu yani belli başlı şehirlere yapmak daha mantıklı. Hepsinde kullanırsak içeriğin bir anlamı kalmıyor. Napoli'ye gidiyoruz. Napoli'nin buradan biliyorsunuz ki arkadaşlar bir baş. Bak bu B değil. sekiz, sekiz. Bak şuraya bakacaksınız. sekiz, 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 sekiz. Yani birçok yer sekiz arkadaşlar. Ama savaşımızı ilan edelim. Ben bundan sonra sadece sekizlik yerleri topraklarıma katacağım. Onu da sizlere şimdi söyleyeyim. Yoksa tüm ülkeleri fethediyormuş gibi oluyorum. Yanlış değilsem. Tamam, güzel. İlerle abi. Şimdi topraklarını alacağım. En değerli yerleri isteyeceğim sadece arkadaşlar. Bu da buraya gitsin. Tamam. Napoli Krallığı kapitüle oldu. Lakin dediğim gibi tom toprak alırsak oyunun hani serinin bir anlamı kalmıyor. Burayı ben bilerek aldım çünkü güzel duruyordu. Ee, buradan barış mahkemelerine basıyorum. sekiz, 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 sekiz. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? yedinin altı yerlere dokunmuyorum. Sadece sekizlik yerleri alıyorum. sekiz bizim barajımız. Aslında barajı on yapabiliriz ya. Ne diyorsunuz? Barajı on yapsak mı arkadaşlar? Şu an evet dediğiniz duyar gibiyim. Bakalım on değerinde eyalet değeri olan devletler var mıymış? Eğer öyleyse bakın arkadaşlar. on, sekiz, on. Tamam. on, dokuzda on daha mantıklı gibi. Evet, dokuzda on daha mantıklı. Bak on bir var. Tamam. O zaman bu bölümü özel sadece sekizleri toplayalım. Bir sonraki bölümde sadece dokuzları toplayalım. Bir sonraki bölümde de sadece onları toplayalım. Gitgide artacaktır bu değer. Ee, şimdi arkadaşlar hemen şu yatırı araştırma işimi halledelim mi? Şimdi sıradaki hedefimiz neresi olacak bir bakalım isterseniz. Bu böyle aslında daha mantıklı ha. Baksanıza daha rahat bir şekilde ulaşabiliyorum. Şimdi şöyle baktığımda e, buralara hiç dokunamıyoruz bile arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada sekizi geçen bir eyalet de değeri yok. altı var en fazla. Aha burada bu var. dokuz var. dokuzu alabiliriz.
Sadece sekizleri topladık değil mi? Tamam, sekiz var burada. Tunus var. Tunus'un civarındaki yerlerde sa- sadece Tunus arkadaşlar. Başkent. O zaman askerleri şimdi buraya hareket ettireceğim ben. Ama e, burada şey yok. Tamam, Otranto'dan bir liman basalım kendimize. Şimdi hemen askerleri çekiyorum buraya. Aslında daha güzel bir şerit daha buldum. Eyaletlerin hepsini on bir yaptığını düşünseniz arkadaşlar. Hiçbir devlet sizi düşüremez. Hemen buraya çıkıp sonra yoluma devam edeceğim. Eyaletin değerini mi düşürdük biz? Abi eyaletin değeri düşmüş olamaz. Evet arkadaşlar, savaşa girdiğimiz için adamın eyaletin değeri düştü. Denizden girdik çünkü bombalıya bombalıya. Onu yeniden bir sekiz yapalım isterseniz. altı gözüküyor. Hala altı. İkmal kampı, cephanelik, festival. Hala altı lan. Aa, yazık lan. Adamların ülkesine zarar verdik ya. Güzel. Yatırım yapalım. Şu an ben bunu kabul edemiyorum. yedi yazıyor hala. Tamam, sekiz olacaktır. Aa, kanka hadi ol artık. Sığınak inşa edebiliyorum. Üniversitesinde bastık. Aa, oğlum olmuyor lan. Yazık oldu oğlum ülkeye ya. Kıydık ülkeye. Arkadaşlar ülkenin değeri artmıyor. Yani şehrin diyelim artık buna. Ah, sekiz oldu. Aslında aklıma ne geldi biliyor musunuz? Zaten bunu bölüm bölüm de yapacağız. Onun yerine şöyle bir şey daha yapabilirim arkadaşlar. Durun bir hemen şunu arttırayım ben. on yap, yirmi yap. onu yirmi yap. Tamam. Bak şimdi aklıma ne geldi biliyor musunuz? Ee, asıl Umut izliyorsan şey yapsana ya. Paramız otomatik enflasyona girince araştırma ve yatırım yapsın. Seçtiğimizin birisini yatırımını yapsın. Onu biz kendimiz ayarlamayalım. O kendi kendine tak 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 böyle yapılabilir mi? Evet arkadaşlar bakın şimdi. İstanbul var değil mi burada? İstanbul gördüğünüz üzere sadece dokundum ve eyaletin değeri on oldu bakın. on. Burası da İstanbul'a dahil olsun, tamam mı? Fazla yakından çok kötü görünüyormuş. Daha diyeceğim. Mesela buranın her şeyini bir fullleyelim. Ne oluyor? Güzel, birçok devlet düştü. on yok. Bak şu an en değerli şehir belki de benim olacak. Güzel. Şu an arkadaşlar hala on. İstanbul'a bir yatırım yapsak bence işler değişir.
Gördüğünüz gibi on bir oldu. Bunun en yüksek değeri ne acaba? Eyaletin değeri en yüksek değer bak. En ama en yüksek. on bir gördük. Şu an bizim eyaletin değeri altmış dokuz bin dokuz yüz altmış altı nüfusu var. yirmi altı bin yedi yüz otuz dokuz ekonomisi var. Ama artmıyor. Yani arttıralım bakalım. E, otuz bir bin oldu. Oğlum eyaletin değerini arttırabiliriz lan. Aklıma daha iyi bir fikir geldi oğlum. İstanbul'u var ya, şimdi kalkınma projesi yapacağım İstanbul'a. Bakın şimdi. Önce bizim askerleri bir buraya bir konaklatalım. Ne kadar asker çıkartabiliyorum ben buradan? Ben bu asker çıkartma diyorum lan. dokuz bin asker çıkıyor. Tamam, askeri önce şu cephanelik kampına bir yollayalım. Buraya bir sığınak yapalım. Bir de ikmal kampı kuralım. on üç adet teknoloji puanı yine gelmiş. Vergi gelirimizi arttırdım. Teknoloji sıfır nokta doksan. Yanlış görmediysem sıfır nokta doksan yani. İstanbul'umuzun değeri ne kadar o? on iki oldu. Çok iyi. İçeriğin adı birdenbire değişti. Evet, araştırma laboratuvarı kuruyoruz. Bakın bu dönemde araştırma laboratuvarı diye bir kelime geçiyor arkadaşlar. Yap abi yatırımı. on iki etti. Hala on ikideyiz. on üç olur mu acaba? Yoksa on iki zirve mi? Deneyenler var mı arkadaşlar? Bu arada nükleer reaktör hariç hepsi var. Hepsi var bakın. Ee, bizim bir milyon yirmi beş bin teknolojiye ihtiyacımız var. Ya bir nokta yirmi beş ne bir milyon yirmi beş Sezer, manyak mısın oğlum? Evet, yine birçok devlet düşüyor. Bak şimdi elli bin ekonomisi olmuş. Şehrin kendine kendine yetecek bir ekonomisi var arkadaşlar. elli altı bin, oğlum çok hızlı artıyor, ne oluyor? Bak şimdi arkadaşlar. Eskiden gıdım gıdım artıyordu, şimdi altmış altı bin, altmış dokuz bin, yetmiş iki bin, yetmiş altı bin. Bu şehir uçar ya. Kendine özel limanı da var. Sürekli festivallerde dönüyor şehrimde. Şu an İstanbul'u yani Konstantine'yi akan bir ekonomi haline çevirdik arkadaşlar. Ekonomisi sürekli olarak akıyor. Düşünün yani. Gelişen bir ekonomisi var. Evet, şimdi ekonomisini iki verelim şuradan. Bize İstanbul'un fa-, çok fazla getirdiği değer olduğunu düşünüyorum ben. Eyaletlerine baktığımızda gördüğünüz üzere İstanbul s-, kıpkırmızı oldu arkadaşlar. Onun yerine peki başka ne var? Büyüme oranı. Oha. Burası çok güzel gelişmiş lan. Buralar da öyle bak. Ama bu İstanbul'da ayrı bir büyüme oranı var arkadaşlar.
Gelişme. İstanbul'un teknoloji seviyesi, e, pardon gelişme şeyi sıfır nokta doksan üç, yani teknolojiyle birebir gidiyor arkadaşlar. Bana en çok gelir sağlayan yer burası. dokuz bin dukat gelir sağlıyormuş burası bana. Buralar bin yüz bin bak. Oğlum yeni içerikler buldum lan. Tamam, yüz bin ekonomisi oldu. Ben bir nokta yirmi beş bir teknoloji yapabilsem var ya. Lan lider değişmiş. Oğlum lider değişmiş. <laughs> Beyazıt, ikinci Beyazıt geldi başa. Yani ben mi yanlış biliyorum? Fatih Sultan Mehmet yok muydu? Vardı. Şimdi bana burası e, gelişme olarak değil de gelir olarak kaç lira veriyor? dokuz bin yüz otuz üç dukat, tamam mı? Burası da bin yedi yüz otuz iki dukat. Bakın şimdi arkadaşlar. Ne yapıyorum, iyi izleyin, tamam mı? Burayı da fullleyeceğim. Bakalım buradan alabileceğim en maksimum gelir neymiş? Şu an içerik birdenbire değişti. Content'i değiştirdik. Burası zaten Osmanlı'da olan bir yerde. Şu an nasıl olacak acaba? Uçma haberlerini bir zaman sonra çok sıkıcı oluyor. Yatırımı yapalım abi. Yatırımı üç günde bitiriyoruz ya. Buranın gelirini bana dokuz bin sağlayabilirsem ayrı bir güzel hikaye olur ha. Bakalım mı bir ne olmuş? dört bin dukat oldu arkadaşlar buranın geliri. dört bin dukat, lanet olsun dostum. O zaman buraya şey yapacağız. Yani buranın adı ne olsun? Ee, Batı İstanbul. Şöyle yapalım arkadaşlar. Batı İstanbul. Tamam, burası Batı İstanbul. Batı İstanbul. Burası normal İstanbul. Tamam mı? Gider bak, Yıldırım Beyazıt var arkadaşlar, unutmayın. Şöyle aşağı alsana. Şöyle şurada dursun. Şu an teknoloji sıfır nokta doksan dokuzu dayandı arkadaşlar. Çok güzel. Ve günlük gelir altmış altı bin oldu. Buraya yeniden yatırım. İki tane büyük şehrim var artık lan. Çok iyi.
Tamam, çok güzel. Ekonomisini arttıralım. Daha da çok katkı sağlamam lazım. yüz on iki bin beş yüz yetmiş bir eyalet değeri oldu arkadaşlar. <laughs> Oy maşallah yiğidime. En büyük şehir İstanbul olarak gözüküyor nüfus bakımından. Nükleer reaktörü bir... Bu ne diyor burada? Arttırabilirsek çok güzel olur ya. Ben şimdi yani Batı İstanbul'dan alabileceğimi aldım. Şimdi sadece Konstantiniye ile uğraşacağım arkadaşlar. Konstantiniye yapabileceğim en ama en maksimum yatırım yapacağım sizlerle birlikte. Şimdi bir, bir İstanbul'a bak yatırım yapıyoruz ama nüfusu az. Buraya biraz da nüfus çekmemiz lazım arkadaşlar. Bakın yüz elli iki bin ama altmış bir bin nüfusu var yani. Az yani arkadaşlar. Fazla bir nüfusa sahip değil şu an İstanbul'umuz. Ama biraz sonra mallara yaptığımız yatırım sayesinde uçacak. Bunun ikinci bölümünü atmak istiyorum ya. Ne olur izleyin arkadaşlar. Gelir. on bin değeri oldu. Bunda beş bin değeri var. Mallara yatırım yapıyorum. Bak değer nasıl artıyor görüyor musunuz? Arkadaşlar şu an çok hızlı artıyor. Bakın altmış dört bin oldu. altmış beş bin oldu. Bu ne oğlum, bir devleti kaç kere sömürdünüz, yeter lan. Tamam, çok güzel. Oğlum kaç bin tane devlet düştü lan. Kapitülasyon oldu yine. Kapitülasyon haberini aslında otomatik hani açmaya veya kapatma özgürlüğü bıraksalar bize. Bir zaman sonra şey oluyor. Yeter la. Oluyor böyle. Tamam, gördüğünüz üzere arkadaşlar yüz otuz dört bin şey oldu ve on üç değeri oldu. Artık bundan sonra daha yavaş artıyor. Bakın şu değerlendirmeler bitsin. on üç değeri var lan. Ay maşallah. Evet arkadaşlar şu üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı buraya aldık. İstanbul'a bir katkı yaptık on dakikada. İstanbul uçtu yani arkadaşlar. Bize getirisi çok fazla büyük bir şehir haline geldi. Ee, İstanbul'un değerlerini hep buradan görebiliyoruz. İstanbul'un ordu bakımı eksi yirmi bir bak. İkmal kampı yüzünden arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani bize kıta Asya kıtasında bulunuyor. Her bir eğilime gerek. Bizim şeyimiz var mı ya? Ya şu değer keşke daha az artsa ya.
Nogay ordusu düşmüş. bir nokta yirmi beş yapsak bir de nükleer reaktör ekleyebilecek miyim? Onu da çok merak ediyorum da. Şu an Yavuz'u görmemiz lazımdı. Sanırsam sadece bir tane lider eklemişler. Yoksa ben mi görmedim acaba? Beyazıt var mıydı komple? Yorumlar yazın arkadaşlar ya. Hani ben gözümden kaçmış olabilir. Aman be kardeşim, ne habermiş. bir nokta yedi oldu. bir nokta sekiz. Ee, bir nokta dokuz. Hadi bir de arkadaşlar yani bir nokta on yapamadım. Şu an üzüldüm. Tamam, şimdi yapabilirim. Bakalım şimdi nasıl artacak. seksen bir oldu. Tamam. Tamam, bir nokta on oldu. Güzel. on beş puan daha lazım. Onu da artık bir sonraki bölüm yaparız. Şu an gördüğünüz üzere Osmanlı'yı sadece reformlarla yükselttik arkadaşlar. Bakın sadece reform diyorum. Sadece reform. Gelmişken de şuna bir uğrayıp da gidip bitirelim videomuzu. Tamam, hemen İstanbul başkentimize yeniden toplanıyorum. Başkenti acaba bir kere ele geçirirlerse ne olur? Yağma yaptıklarını düşünseniz arkadaşlar. Tamam, yedinin üstünde zaten. Evet, gördüğünüz üzere yine birçok değerli yeri aldık. Bana mesela gelir getiriyor mu orası? yedi yüz doksan iki dukat getiriyor. Yani hiçbir şey <laughs> getirmiyor arkadaşlar. Bak bu İstanbul on iki bin dukat getiriyor. Batı İstanbul beş bin altı yüz seksen yedi dukat getiriyor. Onun dışındaki devletlerin hepsi üç binin altında. Yani bizim elimizde olan bir şey. Sanırsam aklıma çok güzel bir seri geliyor işte ama izleyecek adam lazım bana ya. Neyse arkadaşlar, şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.